Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Ben Emre Almış. Arkadaşlar bugün sizlere ilk defa bir Ibanez gitar tanıtacağım. Daha önceden Ibanez'leri bildiğiniz gibi hep Özcan abi tanıtırdı. Ancak kendisinin yoğun bir programından dolayı bugün sizlere ben bir gitar tanıtacağım Ibanez hakkında. Arkadaşlar Ibanez GRX-40 şu an elimde tutmuş olduğum gitar. Ibanez GRX-40 diye Ibanez'in bir seti vardı arkadaşlar. İçinden amfi de çıkıyordu böyle işte kılıf, aksesuarı vesaire gibi. Şimdi artık bu gitarın gitar tek başına da satılmaya başlandı GRX-40 olarak. Single single humbucker şeklinde yapılmış bir gitardır arkadaşlar. Gövdesi her zamanki gibi standart Ibanez ıhlamur ağacı bir arkadaşlar gövdemiz var. Vintage köprümüz, bir volüm, bir tonumuz, 5 yollu switch'imiz mevcuttur. Gitarın sap kısmına geldiğimizde ise ön tarafımız tuşemiz gül ağacı, arka tarafımız her zamanki gibi akça ağaç arkadaşlar. Standart kulaklarımız var üstünde. Bu gitarın 4 farklı rengi var arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, siyah ve sunburst rengi mevcut. Biraz önce dinlemiş olduğunuz sound da JCM 2000 Marshall full lambalı amfiden geliyor arkadaşlar. Şimdi ben amfiyi clean kanalına alıyorum ve size çok fazla uzatmadan soundlarını dinletmek istiyorum gitarın. Şu an köprü pozisyonundayım. Alacağınız en parlak, biraz da baslı bir ton buradaki single tekli manyetimizden gelecektir. Sap kısmındaki. Arkadaşlar şimdi aynı riff'i dördüncü switch pozisyonumuzda çalacağım. Buradaki single manyetimizle ortadaki single manyetimizin ikisinin beraber aktif olduğu bir pozisyondur. Bakalım buradaki soundumuz nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yani köprü manyetiği biraz daha parlak geliyordu. Burada biraz daha tonumuz ona nazaran daha mat diyebilirim, buradaki pozisyona nazaran. Şimdi orta manyetiği aldım arkadaşlar. Sadece ortadaki middle manyetiğimiz aktif olacak ve tabii ki adı üstünde middle manyetik olduğu için sound'umuz diğerlerine göre daha birazcık daha balanslı gelecek. Bütün işte middle tonları, bass tonları, tiz tonları. Bakalım buradaki sound'umuz nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şimdi humbucker manyetiğimizin bölünerek ortadaki manyetikle beraber ikisinin çalışma şeklindeki alacağımız sound'a bakalım. Burada tabii daha da farklı bir sonuç elde edecek. Çünkü normalde hani Stratocaster dizaynı dediğimiz kasalarda single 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 olur. Tabii ki Fender'in de Squier'in de ayrı ayrı işte arkadaşlar humbucker single single dizaynı gitarları bulunuyor. Bakalım şimdi buradaki sound'umuz nasıl olacak? Arkadaşlar, tam böyle funky soundlarda soul, böyle clean blues soundlarını yakalayabileceğiniz bir gitar. Bu gitar zaten hani humbucker'ı var evet, ama bu humbucker da tabii ki en sıkı drive'ları da kaldırır ama gitarın genel yapısına baktığımızda daha yumuşak soundları da elde edebileceğiniz bir gitardır. Hani ben şimdi size bu gitarla metal yaparsınız desem tabii ki yapabilirsiniz, yapmazsınız değil ama buradaki sadece humbucker'da kısıtlı kalmanızı istemem. Buradaki soundları alıp daha yumuşak, daha böyle bluesy soundlarda, jazz soundlarında, soul, böyle funk tarzı şeylerde kullanmanız benim kendi düşüncem olarak daha uygundur ama siz isterseniz en sıkı tonlarda da çalabilirsiniz, tabii ki size kalmış bir şey. Arkadaşlar, şimdi gelelim humbucker sound'umuza. Bakalım buradaki tonumuz nasıl olacak. Bakın arkadaşlar, oraya nazaran tabii ki buradaki sound daha gür olacaktır.
Arkadaşlar, size kabaca bütün pozisyonlardaki clean soundlarını vermeye çalıştım. Şimdi overdrive sound'una geçmek istiyorum. Şu an overdrive sound'undayım. Arkadaşlar, humbucker'la devam ediyorum köprü pozisyonunda. Humbucker'dan kaynaklanan arkadaşlar o yırtıcı sound'u alabildiğinizi düşünüyorum ben şu an. Gerçekten de tabii yani humbucker'lı, yani single single humbucker gitarları ben açıkçası çok beğeniyorum arkadaşlar. Çünkü o yumuşak sound'ları da alıyorsunuz. Böyle hani bir anda sesi yükseltip karşıdaki ciğerlerini titretmek için gerekli humbucker da zaten gitarda mevcut. O yüzden ben iyi olduğunu düşünüyorum bu tarz gitarların. Sadece bu markaya özgü değil, diğer bütün markaların da bu tarz gitarlarını deneyip sizlere de aktarmaya çalışıyorum zaten. Evet arkadaşlar, şimdi humbucker'ımızı böldük. Oradaki middle magnetic'le beraber çalışıyor. Bakalım buradaki overdrive sound'umuz nasıl olacak. Şimdi orta manyetikliyiz arkadaşlar. Evet, dip gürültümüz var. Bu çok rahatsız edici mi? Hayır, değil. Sizin de tabii ki alacağınız diğer önlemlerle, kullanacağınız setup'la, kabloyla, amfiyle, her şeyle biraz alakalı. Arkadaşlar yani single manyetikler ben her zaman dedim öter. Ötmesini de engellemek için ya birazcık tonunuzdan feragat edersiniz ya da azaltırsınız. Tamamen yok etme taraftarı değilim. Olsun, benim hoşuma gidiyor. Ben alıştım, yıllardır bu tarz gitarlar kullandığım için dip gürültüsünden rahatsız olmuyorum. Sizin de artık arkadaşlar olmayacağınızı düşünüyorum. Bakalım orta manyetiğimizdeki drive sound'umuz nasıl, overdrive. Arkadaşlar şimdi dördüncü switch pozisyonundayım. Bakalım buradaki performansımız nasıl olacak.
Sustain'imiz de gayet de yerinde arkadaşlar. Yeter yani. Yani çok da fazla hani bu fiyatlarda bu dizaynda olan gitarların daha başlangıç seviyesinde gitarların bu performansı gayet iyi arkadaşlar. Yani bunu başka şeyleri yormayın. Hani işte bir öyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz, şu amfiyi kullanıyorsunuz. Evet, biz bu amfiyi kullanıyoruz ama bu tarz gitarları size ben başka şekillerde de anlatacağım arkadaşlar zaten bunu da söyleyeyim. Daha başlangıç seviyesindeki amfilerle ilgili videosunu da yapacağım yakın zamanda. Bir sürü markanın bir sürü kombinasyonunu bir araya getireceğim. Şimdi arkadaşlar köprü pozisyonundayız. Bu arada düzelteyim arkadaşlar, köprü değil sap pozisyonundayız. Orada küçük bir yanlışlık oldu. Onu da hemen tekrar düzeltelim. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar GRX 40 hakkında umarım bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Başlangıç seviyesinde tekrar söyleyeyim. Güzel bir gitar olabilir. Bütçenize çok sarsmaz. Performanslı bir gitar. Bir takım küçük ayarlarını yaptırdıktan sonra uzun ömürlü kullanabileceğiniz gitar. Arkadaşlar bize soruyorlar gitar uzun ömürlü olur mu, şöyle olur mu? Yani gitarların uzun ömürlü olup olmaması tamamen size kalmış. Düzgün bakacaksınız. Ayarlarını yaptıracaksınız. Periyodik bakım gerektirir. Evet, araba gibidir arkadaşlar. Düzenli olarak tellerini değiştireceksiniz. İşte buralarındaki cızlamamaları için gerekli olan spreyleri, kontak spreylerini falan edineceksiniz. Sileceksiniz gitarınızı, fretlerini tek tek temizleyeceksiniz. Kulakçıkların vidalarını kontrol edeceksiniz. Akor kaçırmaması için daha sağlıklı. Yani düzenli olarak gitarınızı bir adım atarsanız, bakarsanız gitarınız sizi uzun vadede performanslı bir hale getirir arkadaşlar. Daha çok keyif alırsınız, daha iyi kullanırsınız. Bu tür şeyleri de gözden kaçırmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.